Yeni bölümden herkese merhaba. Bir önceki bölümde yem olarak kurbağa kullanmış ve avlanmıştık. Bu bölümde ise biraz canlı yem biriktirdim ve bunlarla avlanmak istiyorum. Balıkları canlı yeme dönüştürmek için hırdavatçı dükkanından bir tane yem kovası almamız gerekiyor. Sonrasında ise crafting kısmından yem balığını seçip burada listelenen balıklardan belirleyip bunları yem balığı haline getiriyoruz. Olay oldukça basit ama uygulaması bence eğlenceli. Özellikle Eski Kasaba Gölü'ndeki avcı balıklar canlı yemlere iyi tepki veriyor. Turna balığı çok fazla vuruyor canlı yemlere. Bu şekilde belki hem yılan balığı hem turna balığı hem de tatlı su gelinci yakalamayı planlıyorum. Bu arada ben seviye atladım. Dip balıkçılığı yeteneğimden canlı yem kullanma donanım tipine yetenek puanlarımı verdim. Seviye atladıktan sonra tekrar buraya bir puan ekleyeceğim. Şimdi lafı fazla uzatmadan canlı balıklarla avlanmaya geçelim. Evet, oltamı açtım. Buradan donanım tipini canlı balık yemi olarak seçtim. Bu donanım tipini uygulamak için bir tane klasik leader almamız gerekiyor. Bir tane de canlı yem iğnesi almamız gerekiyor. Bunu zaten bir önceki bölümde almıştık. Elimde de bu kadar balık var. Yaklaşık 50-60 tane, belki daha fazladır. Bunları da bu bölümde kullanacağım. İnci balıklarından başlayacağım. Balıklar bittikten sonra elimdeki kurbağaları da en son atarım. Şimdi konum olarak 35-58 konumuna geldim. Bir önceki bölümde olduğu gibi bu bitki örtüsünün altına doğru oltalarımı fırlatacağım. Atar atmaz 2 kiloluk bir turna balığıyla başlamış olduk. Bu oltamı da 8 olarak belirledim. Aynı noktaya atacağım. Evet, artık ufaktan bölümümüze başlayalım. Videonun geri kalanında size iyi seyirler diliyorum. Bir tane yılan balığı yakaladım. Bu muhteşem oldu. 100k XP verdi. Biraz daha büyük olsaydı 4 kiloya yakın ya da 4 kilonun üzerinde belki bir trofi de olabilirdi. Ne oldu böyle? Tam balığı çekmiştim. Bir anda yok oldu. Çok ilginç bir şey. Büyük de bir turna balığıydı. Bir tane leader almam gerekecek. Şimdi leader olarak florokarbon olandan aldım. Daha önce naylon kullanıyordum. Onu kesiyor. Bunu da öğrenmiş oldum.
Evet, yeniden merhaba. Üzerimde yem kalmadı. Bayağı bir sarı levrek tutmuşum. Turna balığı var 8 adet. Yılan balığı yakalamışım 2 adet. Yılan balığını yakalamak oldukça iyi oldu. Yılan balığının 4 kilosu olsa trofi olabilirdi. Eğer bu bait fish ile yakalama tekniğimi 3 yapsaydım belki biraz daha etkili olabilirdi. Bu da demek oluyor ki bunu seviye 3 yapana kadar balık biriktireceğim. Seviye 3 olunca bir daha deneyeceğim. Şöyle yakalama zamanına bakarsak da 3,5 saat olmuş görünürdü ama dakika aralığına bakarsak mesela bu iki balık arasında 1 saatlik bir fark var. Hiçbir şey vurmadı. Hatta oyun mu dondu, bir şey mi oldu, bug'a mı girdi falan gibi düşündüm. Yine aynı şekilde son yarım saattir çok az balık denk geldi. Yakaladıklarımda sarı levrek. Şimdi gideyim bunları bir teslim edeyim. Şöyle yılan balığının fiyatına bakmak istiyorum. 70 gümüş. Çok iyi. Yani değer bence. Benim elimde inci balığı bittikten sonra av yavaşladı gerçekten. İnci balığı ve Trakya balığı gibi küçük canlı yemleri daha çok vuruyorlardı. Şunları da göstereyim. Sarı levrek. Bunlar hiç balık vurmuyordu. Bunlar çok büyük kalıyor sanırım. Toplamda da 218 gümüş. Bu 3 saatlik balık avı benim için çok iyi bir avdı. Yılan balığının çıkması çok iyi oldu. Çok iyi XP geldi. Çok iyi gümüş kazandırdı. Özellikle beceri puanımı tamamen fullledikten sonra canlı yem balık biriktirip sık sık gelip bunu tekrar etmek istiyorum. Bu bölüm böyleydi. Bir önceki bölümde kurbağayla avlandıktan sonra canlı yemle avlanmak benim için de yeni bir deneyim oldu. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki bölümlerde görüşürüz diyorum. Eğer varsa sizin de yapmamı istediğiniz bir şey yorumlarda belirtirseniz test ederim. Neyse, lafı daha fazla uzatmayayım. Size de şimdiden hoşça kalın diyorum. Kendinize iyi bakın.